Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Ee, öncelikle bana bu şansı veren Deniz kardeşime, Mahsun abiye çok teşekkür eder. Selamlarımı iletirim. Ee, Mahsun abiyle bizim bir mazimiz var. Ee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bıldırcın üretimi üzerine olduğu için bıldırcın yumurtası bildiğiniz üzere çocuklarda veya yetişkinlerde hiç fark etmiyor. Ee, bronşit üzerine gerçekten faydasını gördüğümüz bir ürün. Ee, tüm arkadaşlara tavsiye ederiz. Birebir ben kendim yaşadığım için, denediğim için, faydasını da gördüğüm için bronşit rahatsızlığı olan tüm arkadaşlara bıldırcın yumurtasını tavsiye ederiz. Ee, buradan tekrar Mahsun abiye selamlarımızı ileteriz. Arkadaşlar ben Aksaray'dan e, çekim yapıyorum şu an için. Mast üretimi yapıyorum. Mast kazını biliyor musunuz bilmiyorum veya hani daha önce duydunuz mu bilmiyorum. E, mas bildiğiniz gibi Alman kazıdır. Yumurta verimi yüksek, döl verimi yüksek, gelişimi gerçekten güzel diğer ırklara nazaran. E, uysallığı, uysallığı aynı şekilde hakeza. Bildiğiniz gibi diğer ırklara nazaran yerli olsun, e, Çin kazı olsun, Linda olsun, mas kazı bunların yanında hani daha uysal olduğu için aile sürü psikolo- psikolojisi de daha iyidir. E, bu yüzden tavsiye ederiz. Şu anda da zaten piyasada en çok tutulan ırklardan birisidir mas kazı. Gördüğünüz gibi şu anda elliye yakın kaz var. E, aramda hemen hemen bir beş metre var veya yok. Hayvanlar gayet sakin bir şekilde duruyorlar. Normalde başka bir ırk olmuş olsa hani bu şekilde yanlarına yaklaştığınız zaman ister istemez e, farklı tepkiler, strese girme, ses çıkarma gibi durumlar oluyor. O yüzden bu işle uğraşan arkadaşlar veya yeni başlayan arkadaşlara mas kazı konusunda tavsiye ederiz. Arkadaşlar burada da e, aynı şekilde erkek mas, dişi yerli olacak şekilde bir ıslah çalışmamız var. Mas aynı özellikleri taşıyacak mı taşımayacak mı, en azından bunları deneyip görmek için bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. Başarılı olabilir miyiz veya hani bize bağlı bir şey mi? Gerçekten verim alınabilir mi? Aynı özellikleri taşıyabilir mi? Deneyip göreceğiz. Bunlar erkekler. Şu anda sekiz dokuz kilo çok rahat geliyor. Damızlık olduğu için haliyle biraz yıpranma durumu olabiliyor. Etlik yetiştirdiğiniz zaman haliyle daha farklı oluyor. Evet arkadaşlar. Burada dişiler yerli, erkekler mast. Bu şekilde bir folluk sistemi yaptık. Ee, hem müdahalesi kolay, üst kapakları tamamen kapalı değil. Ee, aynı zamanda aralarda kapalı, hayvanlar birbirine göremiyor, birbirine müdahale edemiyor ve çıkımda da daha rahat bir verim alınabiliyor.
Gördüğünüz gibi maskazı normalde yerli kaz e, dişisi gurk olduğu zaman hani yanında bekler. Yavru çıkana kadar veya hani eşini yanında, yalnız bırakmaz. Ama hani mast makine çıkımı olmasına rağmen aynı içgüdüsel özellikleri eş olarak yapması gereken özellikleri taşıyor. Boy olarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu pirketlerin boyu normalde yirmi santimdir. Ee, üç pirketi aşmış durumda. Yani yetmiş santim falan ortalama bunların boyu geliyor erkeklerin. Bugün de çıkımımız var normalde. Tabi biraz bunlar yerli ırk olduğu için hırçın oluyor. Hırçın oldukları için de biraz yaklaşmakta sıkıntı oluyor ama sizler için deneyeceğiz yaklaşmayı. Bakalım ne yapacaklar. Sakin, sakin. Bir şey yapmayacağım, sakin. Oh, çıkım başlamış maşallah. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, erkek maz, dişi yerli. Bunlar melez. Aynı verimi olacak mı? Aynı özellikleri taşıyacak mı? Yaşayıp göreceğiz inşallah. Altına niye almadın sen? Anası. Haydi bakalım. Aç kanadını. Haydi kuzucuklar. Üşümeyin haydi. Sen de. Gel bakalım güzellik. Hırçınlaşmayalım lütfen. Evet. Sakin, sakin, sakin. Evet. Maşallah. Burada da çıkım devam ediyor. Arkadaşlar yerler biraz hırçın olduğu için e, bu işe yeni başlayan arkadaşlara yanına yaklaşmasını pek tavsiye etmeyiz. Gagaları testere gibi olduğu için tuttuğunda illaki bir zarar verebiliyor. Evet baba, nasıl babalık duygusu? Anlat bakalım.
Ne desek tıs tıs. Bunlar genelde peltek galiba. Ne dediğinden pek anlamıyorum ama görüntüsü güzel, yine de kulağa hoş geliyor. Güzellikler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Makineden çıkan civcivlere burada ana kucaklarımız var. Ee, ana kucaklarımıza koyuyoruz. Gördüğünüz gibi burada bıldırcınlarımız var. Bu bıldırcınlar Mahsun abiden gelme. Teşekkür ederiz bıldırcınlar için. Gerçekten verim olarak güzel. Burada şu anda dört artı bir var. Ee, döl verimi de gayet güzel. Yumurta verimi de gayet güzel. Zaten dörtten fazla olduğu zaman ister istemez erkek de fazla olması lazım. Aynı ortam içinde erkek fazla olduğu zaman da e, haliyle kavgalar oluyor. Bu kavga olduğu zaman da ya döl veriminde sıkıntı oluyor. E, ya da hayvanlar ister istemez yıpranıyor, strese girebiliyor. Yumurta verimini de etkiliyor. Hayvanlar zayıf düşüyor. Burada bıldırcınlarımız var. Üretim yapmıyoruz. Ee, evin ihtiyacını günlük taze şekilde karşılayabilmek adına gerek hobi gerek evin ihtiyacı için besliyoruz. Burada kırmızı hindilerimiz var. Evet, şu an uyuyorlar. Aynı zamanda astroloplarımız var. Ee, bunlar orijinal değil ama kırması yine de güzel. Evet. Sus. Burada da üç çeşit ördeğimiz var. Ee, Pekin ördeği var. Yerli av ördeğimiz var. Bir de pompon ördeklerimiz var. Bunlar da aynı şekilde üretim olarak devam. Doğal bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Kümesimizin içindeki bir boşluğu ana kucağıyla değerlendirmiş olduk. Arkadaşlar, kaz için benim genelde üretim olarak çoğunluk kaz üzerine olduğu için kaza genelde E, yaylım olması lazım. Yaylım olmadığı zaman ister istemez maliyet artıyor. E, bir de yaylımdan ziyade maliyeti artırıldığı zaman ister istemez hani bir kazanç da bir gelir de elde edemiyorsun. Kaz üzerine genelde doğal bir yaylım olduğu zaman e, maliyetin çoğunu düşürdüğünüz gibi ister istemez e, daha karlı da bir iş olmuş oluyor. Burası yonca ekili şu anda. Yonca ve arpa civcivler için. Buralar tabii ki yaylım olarak güzel olduğu için ama sürekli aynı ayarda kalmıyor. Haliyle e, bir şeyler yapmak gerekiyor. Ana kucaklarından sonra e, biraz geliştikten sonra makine çıkımı olsun veya doğal çıkımı olsun. Burada ayrı bir bölmemiz var. Burada bölüm bölüm olduğu için ister istemez e, verimlilik de artıyor. Zayiatı da düşürmüş oluyoruz. Şu gördükleriniz erkek mas, dişisi e, yerli. Bunların melez, bunlar makine çıkımı. Yerli kazlar kabul etmedi bunu. Kendileri çıkardı ayrı da. Sonradan kabul etmediler. Burada gördüğünüz gibi yerli kazlarımız var. Kendileri çıkarmış durumda. Burada da aynı şekilde üretime devam. Çadırımızın içine girelim. Çadırımızın içinde akşamları biraz serin olduğu için haliyle çadırın içine alıyoruz. Ee, burada da aynı şekilde şu an hindimiz var üretim olarak. Ee, etlik sasolları var. Hindinin yeri sıcak olacak. Bunun tek ilacı, vitamini yerinin sıcak olması. Bunu sağlayabilirseniz bu hayvanlarda gelişim olarak, verim olarak istediğiniz randımanı alabilirsiniz. Ama yeri sıcak olmazsa gelişmeyeceği gibi ister istemez zayiat da kaçınılmaz yani. Gördüğünüz gibi burası normal bir çadır. Ee, altında talaş var. Talaş olarak kalın çam talaşını tavsiye ederiz. Çam bildiğiniz gibi kokusu güzel olduğu için ister istemez hayvan dışkısının kokusunu da bastırıyor. Bu da hastalıkları önlemiş oluyor. Arkadaşlar yine bir dipnot olarak gördüğünüz gibi yemlik ee, ve suluk olarak hani yerden mesafe olarak uzaklığını dikkat ederseniz normalde bunları bağlama olarak askılı şekil yapıyorlar ama hani askılı indir bindir yemi doldur çıkar biraz zahmetli olduğu için ben bunun altını pirket koydum. Ee, hayvanların yetişebileceği şekilde hem içine talaş gitmemiş oluyor, toz da gitmemiş oluyor haliyle. Hem de hayvanlar yem ve suyunu rahat bir şekilde yiyip içebiliyor. <coughs> Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde çadırımızın içinde sobamız var. <clears throat> Yani çadır yine tek başına yetmiyor. Gündüz sıcak oluyor ama akşam illaki soba yakmamız gerekiyor. Ee, sobamız bu şekilde. Burada yine ayrıyeten ana kucaklarımız var. Bu ana kucaklarımız dışı e, çitayla kafes şeklinde, etrafı tel, onun üzerine de naylon, sera naylonu çektik. Sıcaklığı muhafaza edebilmek ve daha sıcak olabilmek adına. Aynı şekilde içine altlık olarak yine talaş, kalın çam talaşı, e, yine lamba sistemimiz. Bunlar olmazsa olmaz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi karışık köy civcivleri var. Bunlar daha bugün çıktı. Ee, anneleri gurk oldu ama bunlar makinede yüklüyken gurk oldu. Ee, makinedeki döllü yumurtalardan ben bunun altına koydum. Hem onları çıkardı hem makinedekiler çıktı. Çıkım tamamlanınca burada birbirine kavuştular. Ee, yüzde sekseni hemen hemen makine çıkımı. Anne doğal, haliyle bunlar hem makine çıkımı hem doğal şekilde yetişecekler. Bizim bu kadar civcivi normalde ana kucağı şeklinde veya başka alternatif yollarla büyütebilme şansımız var. Ama e, hiçbir kimse yoktur ki anne gibi ilgilensin, onun gibi büyütsün, zayiatı daha az olsun. O yüzden şansımızdan denk geldi. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. İnşallah nasip olur da bunları büyütebilirsek güzel olacağını düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi makine çıkımı olmasına rağmen yine de gerek anne annelik gerek yavrular anne e, içgüdüsünü hissettiği için yani makineden çıkmasına rağmen yine de ayrı durmuyorlar. Anne de aynı şekilde e, kendi yavrularının dışında diğer civcivleri de ister istemez kabullendiği gibi e, şu an sıkıntısız gözükmekte. Bu arada içerisi bayağı bir sıcak. E, bunlar için ideal bir ısı olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, buradan tekrar Mahsun abiye selamlarımı iletiyorum. Bıldırcın üretiminde de yine aynı şekilde başarılarının devamını diliyorum.